Evet, tekrar birlikteyiz değerli izleyenlerim. Şimdi birkaç meseleden bir girizgah yapacağız. Bir konu var ki ona geçtiğimiz cuma günü değinemedim, girmedik. Bugün onu bir konuşalım özellikle. Bu arada hazır Cumhuriyet Halk Partisi'nden bahsetmişken CHP'nin biliyorsun olağanüstü kurultay da gerçekleşti. Cuma, cumartesi ve pazar gününü bulacak şekilde oldu. Veli Ağbaba sanki son dönem Özgür Özel'in o otobüs üstü çok önemli isimlerinden bir tanesinden biraz uzakta.
Katılmıyorum.
Ama kongrede dikkat ettim. Özgür Özel'in ilk gidip sarılıp öptüğü isimdi. Ben bir Bakırköy otobüs üstü toplantısını izlemiştim bu mahallelerde. Bakırköy Belediye Başkanı da aslında Malatyalı biliyorsun Ayşegül Hanım. Orada söylediği bir cümle çok önemliydi. Abimden dolayı Malatyalıyım demişti Veli Ağbaba'ya. Böyle bir Veli Ağbaba'nın farklı şeyleri oluyor. Onu fark ettim. İki, listede Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi listesi anahtar listeyi bir verebilir misin bir cümle? O listede isim çok küçük gelecek ama 138. 128. sırada bir cümleyle verirseniz bir Malatyalı isim var. Ben tanıştığımda çok mutlu olmuştum. Sonra bir Ankara ziyareti sırasında Bülent'i de tanıştırma şansımız oldu. Doğanşehirli, çok önemli bir akademisyen.
Malatya açısından önemli isimlerden biri. Yani gerçekten değerli bir isim.
%100 bilen, çok önemli bir isim.
Bence ileriye dönük ya doğru değerlendirilebilse Malatya'nın geleceğiyle ilgili de bence çok etkili pozisyonlar alabilecek bir isim.
Evet. Eski Mülkiye Dekanı. Biz seninle Mülkiye Ankara Siyasi Bilimler Fakültesi'nde de ziyaret etmiştik.
Diyalogumuz olmuştu. Ya Rıfat, hangi siyasi parti çatısı altında olursa olsun ülkeye, memlekete hizmet noktasında pozisyon alan her Malatya'ya saygı duyuyoruz yani.
Profesör Doktor Yalçın Karatepe. Bir de çok ilginç bir şey oldu, hatırlar mısın?
Çok güzel bir duygu. Ben o yüzden siyasi şeyine bakmıyorum yani sağ, sol, şu, bu falan.
Mülk. Ya hiç önemli değil ya. Aynen öyle.
O önemli değil.
Hiç hiç. Tabii.
Şehirde ya önemli olan yaşadığın ülke, yaşadığın şehirle ilgili,
Kafanda hala abi kim? Kafanda hala abi kim? Abi Recai Kutan.
evet. Yani hiçbir zaman ona saygımızı, yani hiçbir zaman belki de birçok konuda
Abi bence o. Hiç. Hiç değişmez. Bak Veli Ağbaba'nın en sevdiğim özelliklerinden biri o.
birçok şeyde örtüşmeyebiliyorsun.
Turgut Özal da aynı, İsmet İnönü de aynı benim için diyor mesela. Recai Kutan da aynı diyor, Eşref Bitlis de aynı diyor.
Ya bak bunu diyebilmemiz lazım da işte bunu demekte çok zorlanıyoruz bu son dönemde.
Biz böyle bir ailenin mensubuyuz abi. Doğru.
Şimdi bazı örnekler var. Onları da biraz sonra programda anlatacağım.
Konuşacağız. Ama Yalçın Hoca'yı kale almak lazım. Yalçın Hoca Malatya için önemli bir isim.
Yalçın Hoca çok kibar bir insan, çok özel bir insan. Yani bak bu tarz insanları ben Sezai Yılmaz'a benzetiyorum. Sezai Yılmaz karaciğer naklinde veya işte profesörlerin tıpta tebrik ederiz o anlamda, hak ediyor sonuna kadar.
Evet. Erol Simavi ödülünü aldı. Hocama da tebrik ederim bu arada. Aynen.
Yalçın Karatepe hocamız da yani çok Ankara beyefendisi, Ankara'da çok beyefendi, çok özel bir insan.
Evet.
Diyorum ya, Malatya'nın şekillenmesinde, yol almasında, ilerlemesinde pozisyon alabilecek çok özel insanlardan biri. Yani güzel insanlar yetiştiriyoruz baktığın zaman Rıfat ya.
Hiç unutmadığım bir cümlesi var Bülent. Şimdi Yalçın Hoca'nın Mülkiye'nin dekanı olduğunu duydum. Hocamı aradım. Dedim ki hocam dedim. Daha o zaman işte karasal yayın var.
Evet.
TV Malatya'da sabah haber ekstra sizi bir alsak mı dedim.
Şey Malatya'da.
Ya ne demek Rıfat Beyciğim hemen dedi. Ben ilk defa daha önceden tanıştığımız, görüştüğümüz Profesör Doktor Yalçın Karatepe, Bülent bir de valiliğin ocağı, yani kaymakamlığın ocağı olan bir okuldan bahsediyoruz abi, Mülkiye. İlk defa böyle zikrediyorum dedim. Sonra biz onu TV Malatya'da haber bültenine de taştık. Bülent hatırlar. Hocamın şöyle bir cümlesi oldu. Dünyadaki hiçbir sıfat bende Malatyalılıktan öne geçmez dedi.
Dışarıdaki Malatyalılar bunu çok özel vurguluyorlar Rıfat.
Benim için en önemli sıfat Malatyalılık dedi. Ya şurada eğer görebilirseniz 128. sırada Yalçın Hoca parti meclisine girdi. Genel başkan yardımcısı olması da muhtemelen bugünden yarını bulur. CHP'yi seversiniz, sevmezsiniz. Özgür Özel'in davranışlarını doğru bulursunuz, bulmazsınız. Buraya bakmıyorum. Bizim ailenin bir çocuğuyla ilgili bilgi verdim size.
Evet.
Tabii bizim derdimiz bu yani. Ben onun dışında bir şey söylemiyorum ben.
Malatyalıların.
Kaldı ki bu gibi konularda mesela teşekkür ederiz çocuklar. Bu gibi durumlarda özellikle son dönem Bülent, mesela Veli Bey de şu liste 1000 defa istese girer. MYK'ya da girer. Anladığım kadarıyla biraz dışında kalayım, serbest çalışayım liste içerisinde.
Bence Özgür Özel ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin üst ekip bu son dönemde İmamoğlu ve diğer belediye başkanlarıyla ilgili süreci çok yoğun bir şekilde takip etmeye başladılar.
Bulundu tahmin ediyorum. Evet.
Haliyle ülke gündemiyle ilgili tepki ve eleştirilerini dillendirme noktasında geride kalma riskleri vardı. Özellikle plan bütçedeki aldığı pozisyonla ortaya koyduğu tarzla biraz da Sayın Mevlüt Aslanoğlu'nu hatırlatır, o kasketli falan girişler falan çıkışlar oldu ya. O tarz şeylerle şu anda <clears throat> Türkiye'de dikkat çekiyorlar. Hemen hemen her haber bülteninde son dönemde Sayın Ağbaba var, açıklamaları parti adına o yapıyor.
Ama tabii hepsinde var.
Bakanlarla diyaloğa giriyor ve saygı ölçüsünde giriyor. Dikkat edersen böyle değişik, yani yakaladığı bir ölçü var. O ölçü doğrultusunda
Malatya'yı çok üst seviyede kullandı ama.
iyi değerlendiriyor.
Malatya meselelerini iyi değerlendirdi.
İyi değerlendiriyor. Malatya'da bunu gördü. Bak bu son dönemde Malatya'da bu kadar uzun siyaset yaptığında insanlar bıkma noktasına gelme durumunda olurlar ama dikkat ederseniz son dönemde özellikle depremden sonra izlediği kucaklayıcı siyaset, şehri kucaklayan siyaset Veli Ağbaba'ya Malatya'da da çok ciddi bir ivme kazandırdı sevgi anlamında.
Ha.
Ülke genelindeki stratejide de yani partisinin izlediği siyasetin içerisinde de Veli Ağbaba'yı farklı bir yere konumlandırdı. Bu son dönemdeki tarzı. İyi, bence güzel. Bu şekilde giderse iyi olur.
Ya şu şehrin çocukları. Şimdi Bülent, ben birkaç kere Ankara'da gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerek Ankara'daki herhangi bir toplantıda <coughs> Öznur Hanım'la Veli Bey'in yaş olarak da birbirlerine çok yakınlar. Diyaloglarını gördüm. İşte abla, kardeş, işte sohbet, muhabbet falan. Ya bundan öte bir şey değil. Ben hep şöyle söylüyorum. Yani Malatya'yı çok büyük bir işte 2,5-3 milyon çocuğunu içinde barındırabilecek bir içinden harık akan eski konak gibi düşün. Onun farklı odalarının çocuklarıyız biz ya. Ama sabah kahvaltıda bir araya gelmeliyiz abi. Öğlen yemeğinde bir araya gelmeliyiz. Bunu yapmalıyız. Ya bu yapılabilecek bir şey. Bak Veli Ağbaba, Mehmet Fendoğlu, bunlar bu diyaloğun adamları ha. Bunun içerisine vallahi İhsan Koca girebilirdi. Yemin ediyorum size Abdurrahman Babacan bundan mutluluk duyar. İnanç Hanım oturur içinde. Yani <coughs> niye bu masayı bir türlü halledemedik? Bir gün bir akşam telefon etti. Rıfat dedi, yaptım yapacağımı. Hayırdır abi dedim, Mehmet Aslanoğlu mekanı cennet olsun. Ankara'da dedi, meclise yakın bir restoranda dedi, bir yer ayırttım dedi. O zaman 7 milletvekili vardı. 7 kişilik sandalye dedi. Hepsinin önünde kartları falan var. Dedim ki dedi, yarın akşama bir yemek yiyelim. Ulan gelmeyenin şeyini de boş bırakacağım.
Koltuğun.
Abinizin nasıl yemeğine gelmiyorsunuz falan diye. Ya Bülent 7 de 6 bir araya geldiler. Bir tanesi de rahatsızım demiş. Bir mutlu olmuştu. Oturmuş Malatya'yı konuşmuşlar. Demiş ki siyasi hiçbir şey açılmayacak. Sadece şey konuşacağız. Memleket konuşacağız. Ya bundan niye uzağız biz?
Biz bunu niye yapma kültüründen uzaklaştık? Bir de bizim altımızı kalın çizgilerle çiziyorlar. Toplumsal olarak da yapıyorlar bunu.
Şimdi Rıfat, aslında yapıyoruz. Zaman zaman da yaptık bunu. Fakat biz şeye çok takıntı yapıyoruz. Birlikte kadraja girmelerine, bir arada gezmelerine çok takıntı yapıyoruz.
Ha evet, fotoğraf versin, beraber versinler.
Ya ayrı ayrı gelsinler. Sonuçta şehirle ilgili bir sorunun çözümünde bir noktaya geleceklerse, gelebiliyorlarsa amenna. Ama bizde takıntı şu, niye neredeyse istiyoruz ki 7/24 Malatya'da kalsınlar. 7/24 Malatya'da nöbet tutsunlar.
Ama böyle bir fotoğrafa bu aralar ihtiyaç çok yüksek.
Şu an var. Bak şu anda var.
Kesin.
Çünkü şu an AK Parti, özellikle mesela bu işin toparlayıcı ve güçlü bölümü AK Parti.
Evet.
Şimdi niye AK Parti bu kadar çok gündemde? Ya arkadaş, şehrin inşası bölümünde şu anda en üst düzeyde görevli onlar.
Evet.
Yani şehirde ne oluyor, ne bitiyor ancak onlardan öğrenebilirsin.
Evet.
Yani şimdi farklı bir işte Deva Partisi'nin bir liderinden veya herhangi bir işte Gelecek Partisi'ydi, onlardan birini konuk ettiğinizde sadece işin eleştirisel bölümünü alırsınız. Ama ne yapılıyor, ne bitiyor, ne yapılacak bunlar ancak AK Parti'nin veya Cumhur İttifakı'nın içerisindeki insanlardan öğrenebiliyorsunuz, görevli insanlardan öğrenebiliyorsunuz. Ve onlar mümkün olduğunca ne yaptıklarını anlamaya çalışıyorsunuz. Çünkü şehirle ilgili süreç, mesela bir hızlı tren olayı var biliyorsun. Ben bu son dönemde Sayın Babacan'ı da Sayın Tüfenkci'yi de ilk gün medyada konuk ettik. Şimdi hızlı trenle ilgili bir gerçek ortaya çıktı. 2026 içerisinde bizim Sivas'tan Malatya arasıyla ilgili bir yüksek hızlı trenle ilgili bir gelişmemiz yok.
Yüksek hızlı tren. YHT gelmiyor. Kazma vurulmuyor yani.
Kazma vurulmayacak.
2026'da bir şey yok.
Biz 2018'de normalde hızlı trene kavuşacağımız sürecin başlangıcı olarak görüyorduk.
Öylece.
Yüksek hızlı trene olmadı. Böyle bir sıkıntı yaşandı.
Şimdi 2027 programını aldırmamız için ne yapmamız lazım?
Şimdi 2027 ne yapmamız lazımı düşüneceğiz. Ama bu birlikteliği, yani ben bu programlarda da izliyorum. Yani Veli Ağbaba ile Bülent Tüfenkçi arasında, Bülent Tüfenkçi ile Abdurrahman Babacan, Abdurrahman Babacan'la Veli Ağbaba arasında veya Sami Er'le milletvekilleri arasında Veli Ağbaba, bir sorun olma ihtimali yok.
Ya yok vallahi.
Yıllarca aynı çatı altında birlikte şehirle ilgili kafa yormuş insanlar.
Aynen öyle. Tabii tabii.
Ve her biri de kendi siyasi düşünceleri içerisinde bu şehire bir şeyler yapma adına bir yerlere aday olmuş. Yani bazıları gibi korkup bir kenara silmiş, aday olmaktan imtina etmiş, öne çıkmış, eleştirileceğini bilmiş, takdir edileceğini bilmiş, yanlış yaptığı zaman eleştirileceğini bilen ama bunların hepsini göze alarak sahaya çıkmış insanlar.
İnisiyatif kullanmış, öne çıkmış.
Bunlara saygı duymak lazım ama bunların bulundukları konumu Malatya ile ilgili en doğru şekilde kullandıklarını görmek istiyor Malatyalı.
Evet.
Ya bir çaba sarf ettiklerini görseler olup olmamasıyla ilgili eleştiri bölümünü ayrı yerde bırakacaklar. Ama bir çaba istiyorlar insanlar. Yani biz diyor mücbir sebepten bahsediyorsak o hafta isteriz ki bütün milletvekillerimizin esnaf ziyaretleri olsun, esnaf temsilcileriyle diyaloglar olsun. Ya Şunu görsün insan. Ya mücbir sebebin uzatılması için sayın milletvekilim işte benim temsilcimle görüştü, diyalog aldı, bilgi aldı, bunu aldı Ankara'ya götürdü. Ama oldu ama olmadı. Bunu görmeleri lazım.
Evet.
Biz bu mesela son 10 gün içerisinde mücbir sebeple ilgili olarak milletvekillerinin herhangi bir sivil toplum kuruluşları, esnafı temsil eden sanayici bir araya geldiğini gördük mü Rıfat?
Görmedim.
İşte bunu görmeyince ne oluyor? Diyorsun ki ya Malatya'yla bir ilgiler, alakaları yok, iş yapmıyorlar diyorlar.
30 Kasım'da biteceğini biliyorlardı.
Biliyor, herkes biliyor.
Tabii.
İşte burada sıkıntı. Mesela konteynerler kalkacak. Demek ki konteynerler kalktığı zaman ne olacak? Hangi sıkıntılar olabilir? Konteynerlerde bulunan insanlara sorduk mu biz bunu? Ya biz Kasım ayında işte veya önümüzdeki yılın Mart'ında konteynerleri tamamen kaldıracağız. Siz ne yapmayı düşünüyorsunuz? Bununla ilgili bir hazırlığınız var mı diye onlarla diyalog içerisinde olan birilerini görüyor musun? Görmüyorsun. Durum böyle olunca kızıyoruz. Yoksa ben milletvekili, hele de başkanlık sisteminde milletvekilinin böyle rica makamı pozisyonunda, yani Ankara'dan bir şeyler talep etme konusunda, icra noktasında bir pozisyon alamıyorlar Rıfat.
Aynen öyle.
Yani milletvekilleri etkisiz.
Ya bakanlık bütçesinde olur veriyorsun, bakanlık da dışarıda.
O da dışarıdan geliyor.
Ya meclisin içinde değil bakanlık.
Yani burada icra makamı belediye başkanları bir şey talep ettiğinde hayata geçirecek onlar.
<laughs> Aynen öyle. Tabii tabii. Bütçesi olan.
Bütçesi olan, o bütçenin kontrolü kendi ellerinde olanlar belediye başkanları. Onları ayrı değerlendireceksin.
Şu işi Ankara'da başka bir boyuta taşımamız lazım artık. Bu bizim için bir gereksinim oldu. Bu arada Bülent, bu ifade ettiğimizin altını kaşıyan çok fazla iş var. Yani bu birilerinin işine de geliyor dediğin gibi. Ya birileri bununla ilgili konuşunca popüler de oluyor. Yani sosyal medyada görüyorum abi, vatandaş eline almış mikrofonu çıkmış şeye. Arka tarafta bir şey. Bu böyle olur mu diyor ya, bunu niye böyle yapıyorsunuz falan diyor. Altına bir bakıyorsun beğeni geliyor. Adam da diyor ki lan satayım. 35 senesini vermiş Bülent Yalvaç Rıfat Gökçe 15'te beni beğendi diyor. Ne olacak anasını satayım. 2 günde bu oldu diyor, 15 günde ne olmaz diyor. Bir bakarsın reklam da alırız diyor. Belki eve böyle söylüyor, bilmiyorum. Geçen gün bir camideki cuma vaazında hutbe biliyorsun direkt elektronik ortamda geliyor. Sonra sevgili hocalarımız artık camilerde şey var, bilgisayar falan. Eskiden TV Malatya'dayken Hoca Efendi mesela bizim oradaki hocamız gelirdi. Cuma vaktinden bir saat önce çıktısını biz verirdik elektrik ortamda.
Evet.
O elindeki malzemeyi okuyor. İşte Cuma vaazı olarak falan. Derken hocanın bir tanesi işte bu Malatya meselesi artık mevzu nasıl geliştiyse bir Hasudi Malatya hikayesi efendime söyleyeyim.
Ha buradan aldı millet eline sazı. Ya zaten Evliya Çelebi de söylemiş bunu falan diye. Kaldı ki merhum Çelebi'nin böyle bir ifadesi yok. Hakikaten böyle bir laf yok.
Ya velev ki olsun Rıfat.
Ya bu lafın altını çize çize çize.
Bak, bunu yaklaşık 1,5 yıldır seninle katıldığımız bütün programlarda dillendirmeye çalışıyoruz. Kendi gazetelerimize de yazıyoruz. Ya bir şehir düşün. Bu şehirle ilgili iki tane ayrı düşünce var. Selçuklu dönemi Darül Rıfat, seçkin ve nitelikli insanların şehri ünvanı var.
Evet.
Bir de biz seyahatnamede böyle bir ifade geçtiği iddiasıyla Hasudül Malatya gibi bir ifade kullanılıyor.
Yok öyle bir şey. Malatya diyor.
Ama şehir genelde bu Hasudü Malatya'yı normal hayatındaki yaşadıklarıyla çok dillendirir konumda.
Yani onu tutuyor. Diyor ki doğrudur diyor diyor.
Onu tutuyor. Onu doğrudur diye o bölümden ilerliyor.
Evet, evet, evet.
Bu normal bir durum değil. Bu normal bir pozisyon değil. Normalde bunun dillendirildiği bir ortamda bulunan Malatyalı'nın ya bu bütün şehirlerde yani kıskançlık insanın doğasında olan bir şey. Yani bu Elazığ'da da var, Adıyaman'da da var, Antep'inde de var.
Ya hem de nasıl?
İnsanların yani bir arada yaşayan insanlar arasında kıskançlıklar, çekişmeler olabilir. Ama Darül Rıfat her ile o ünvanı veremezsin arkadaş. Sen o ile bu ünvanı Darül Rıfat ünvanını ta Selçuklu döneminde vermişsin.
1200'lerde.
Alaaddin Keykubat'ın biliyorsun Malatya'daki pozisyonu, Selçuklu'nun Malatya'da aldığı Keykavus'un Malatya'daki pozisyonlarını biliyorsun.
Keykavus'un, evet Keykavus'un.
Ve
Seçkin insanlar şehri.
bu şehir Anadolu'da Cumhurbaşkanlığı makamına iki tane önemli devlet adamı yetiştirmiş bir şehir.
Aynen öyle olmuş.
Yani bu ünvanı hakkını tamamıyla vermiş bir şehir.
Vermiş. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Genelkurmay Başkanı, ilk Başbakanı, ikinci Cumhurbaşkanı, 11.
Benim Rıfat ilk Genelkurmay Başkanı, ilk Başbakanı, ikinci Cumhurbaşkanı, Türkiye'de 80'li yıllardan sonra Türkiye'nin yönünü değiştiren, Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğine yön veren mihenk taşı olarak ifade edilebilen Özal Malatyalı <coughs> birçok devlet adamı var başarılı.
Cumhurbaşkanı. Evet. Özal mesela.
Az önce bahsediyoruz işte isimlerden falan. Bu kadar önemli insanlar var. Biz bu şehrin girişine ve çıkışına iki Cumhurbaşkanı yetiştirmiş olmanın verdiği gururla Cumhurbaşkanlığı forsunu ki biliyorsun bir şehirde Cumhurbaşkanı yetişmişse o şehir kullanacağı forsunu kullanabiliyor.
Ya onu öğrendik, haber yaptık, hatırlıyor musun? Kaç yıl önce yaptık? Cumhurbaşkanı forsunu kullanabiliyor.
Bu tarz anıtlar yaparken veya bir görsel çalış.
Bir tane kullanmadık ya.
Bir tanesini dahil edebiliyor muyuz? O zaman kendimize soracağız.
Yok etmedik.
İmamla kavga etmenin o söylenmemesi gereken bir söz söylemiş.
Haddini aşmış.
Söylenmemesi gereken sözü söylediği camide bu konuda ben inanıyorum ki Atilla abinin dışında da tepkisi çok olan kimse olmamıştır.
Ya bir Atilla bir duyduk doğrudur.
Çünkü çok hassas bir Malatyalı, duyarlı olan bir Malatyalı.
Evet.
Dayanamıyor. Yani bizler de aynı şeyde bulunduğumuz ortamda böyle bir şey söylendiği zaman ben şu anda bu programda yaptığım izahatı yapmak zorunda hissediyorum kendim.
Ondan kıyamet koparsa sana ne oluyor? Tabii tabii.
Ya benim şehrim Gerçekten özel insanların yetiştiği, nitelikli insanların yetiştiği, biz bu ünvanımızı bir kenara itiyoruz. Bunun da sebebi diyorum ki, yani diyoruz ya Malatya'da Malatyalılardan çok dışarıdan gelenler var. Bunun etkisini mi verdiği bir durum, bu reddetme durumu. Onlar reddediyor diyor, biz Malatyalıları reddediyor gibi mi algılıyoruz? Çünkü biz herkesi kucaklamışız, herkesi Malatyalı olarak görüyoruz, bir ekmeğimizi bölüştüğümüz, burada yaşayan, burada bizimle birlikte hayatını idame eden herkesi kucaklıyoruz, Malatyalı diyoruz. Acaba diyoruz bu eleştiriler yapanların çoğu bundan dolayı mı daha rahat yapıyor diye bazen kendi içimizde düşünüyoruz ama bunun da doğru olmadığına inanıyorum. Yani bizim şehrimizin kendine özgü bir durumu var. Evet, kıskançlık bütün şehirlerde var. Ben bazen bunu sadece Malatya'da, ya Malatya'da yaşadığım için sadece Malatya, ama depremden sonra insanlar işte ülkenin dört bir yanına dağılınca gittiği şehirlerde de bu tarz şeylerin olduğunu görebiliyor. Bu sıkıntıların olduğunu. Ama Darül Rıfat, yani seçkin insanların yetiştiği şehir ünvanını görebilme şansınız var mı? Yani Malatya'da bunu çok rahat görebiliyorsunuz. O yüzden biz bunu çok içselleştirirsek, bunu çok içimizde konuşmaya başlarsak, bunu işte camide imam dillendirir, yarın ekranda farklı program yapan insanlar dillendirir. Sağda solda cemaatlerin bulunduğu toplantılarda bunlar çok rahat dillendirilir. Rahat rahat konuşulur. Çünkü yani şehrin halkı bunu kabullenmiş, içselleştirmişse, bunu kendi yaşam içerisinde de devamlı bir yere oturtuyorsa, evet, o hasütlük olayını, evet. Oradaki anlatan da yani ve onu konuşanın da o doğallıktan kaynaklı ve o rahatlıktan kaynaklı bunu dillendirme durumu var. Hoş bir şey değil. Yani bir şehirde
Nasılsa konuşuyorsunuz. Bu cemaatin içinde söylenince mi kötü mü diyor o adam acaba bilmiyorum ki.
şimdi öyle bir duruma getirdiler şu anda. Siz kendiniz konuşuyorsunuz, biz konuşunca mı bu iş bu noktaya geldi?
Ya sen konuşma zaten yani ha.
Ama yani Malatya'yı seven ya birileri konuşuyor işte.
Bu toplumsal bir kabul değil ki birileri konuşuyor.
Atilla abi de yani bizler gibi Malatya konusunda farklı bir hassasiyeti var. Bizler de aynı hassasiyet.
O STK'lardan çok istedi.
Sen bunu biliyorsun, ben yaklaşık 1-2 yıldır katıldığımız bütün programlarda yazdığımız köşe yazılarında bu Darül Rıfat olayının Malatya'da ön plana çekilmesi gerektiğini ve bu şehrin içinde hele de böyle bir dönemde ayağa kalkış sürecinde ya biz güçlü iradeye sahip bir milletiz. Biz çok büyük zorluklarda, yani Cumhuriyet'in en zor dönemindeki en önemli isimlerden biri İsmet İnönü. Yani yine 80'li yıllarda diz çökmüş, sıkıntı olmuş.
Soy ismini meydan muharebesinden almış adam ya.
Evet, diz sıkıntıya sokulmuş, 80 ihtilalini yaşamış, kardeşin kardeşi vurduğu bir dönemden dolarların, markların kullanılamadığı, kaçak kullanıldığı dönemlerden bir anda farklı bir ekonomiyle, farklı bir dünya görüşüyle dünyayı yaşayan bir şehir, ülke haline dönüşmüşüz.
Özal çok başka bir. Gaz lambalarının kırıldığı, trafoların açıldığı.
Ya ben Rıfat 1983'te gazeteciliğe başladım.
Hatırlıyorsun değil mi? Bu çok enteresandı ya.
Yani gazeteciliğe başladım ki amatör spor maçlarını takiple başladım. Görüş Gazetesi'nde. 84-85'li yıllarda, 85 ile 90 yıllı yıllar arasında ben Malatya'nın hemen hemen bütün köylerini döneminin valileriyle bizzat Kutlu Aktaş yoğunluklu, Saffet Bey yoğunluklu, Oğuz Kağan Köksal yoğunluklu gezdik.
Gaz lambasına püf, buradaki şalteri kaldırma. Müthiş, müthiş.
Ya gittiğimiz şehirler, köylerde gaz lambasını yere vurup elektrik şalterini açanlar, telefonla, dijital telefonlar geldiği zaman telefon...
Tabii, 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 tabii.
Ya bu geçiş sürecini Özal'la yaşadık bu teknolojiye, bugünkü geldiğimiz teknolojiyi yadırgamıyorsak, bundan daha iyi şeyler olabilir konuşabiliyorsak o günlerden bugüne geldik.
Ama bu nasıl bir şeydi ya? Tabii. Tabii, tabii.
Ya buna imzayı atan da Özal ismi.
Bülent şey hiç unutmuyorum ya.
Yani biz böyle bir şehiriz ama böyle bir şehir olduğumuzu böyle yüreğimiz dolu dolu haykırmayı başaramıyoruz. Keyfini süremiyoruz.
Yaşımızın da artık geçiyor olduğunu anladığımız hikayelerden bir tanesi. Eski Bakırköy Belediye Başkanı Özal'ın da meşhur milletvekili, İstanbul milletvekillerinden biriydi. İsmini bir anda hatırlayamadım.
Nacek?
Yok yok, Malatyalı değil. Ali Talip Özdemir.
Ha pardon.
Abi saat 11'de Malatya'ya gelebiliyor ama sizinle program yapmak istiyorlar dediler. Ben de tamam dedim. TV Malatya'da ona göre ayarladık. Dedim ki ya canlı yapalım. Bir sonraki güne de paket atarız. Adam geldi. Ne kadar önemli bir şey düşünsene. Ya dedi işte rahmetli hemşerim, pardon rahmetli değildi. Hemşeriniz sayesinde falan diye anlatıyor adam. Size bir şey göstereyim dedi. Elini attı cebine, cüzdanını çıkarttı. İçinden şöyle şu kadar bir flash bellek çıkardı. Allah da biliyor, ilk defa görüyorum bak ben de. Şunun içinde ne kadar bir şey var biliyor musun dedi. Bilgi alabiliyor bu dedi.
O zaman hayatında ilk kez flash bellek görüyorsun.
Ben hayatımda ilk defa görüyorum. Bunu hiç unutmuyorum ama.
Evet.
Şöyle gösterdi. Bizim Şenol, ondan sonra ana kumandadaki Murat bakıyorlar. Reklam arasında özellikle inceledik ya. Bak biz nereden gelmişiz abi. Bugün flash dediğin hikaye hepimizin anahtarlığında var ya. Hakikaten Özal'ın burada çok çok.
Promosyon olarak veriyorlar şu anda onu.
Sen ne diyorsun ya? Ama o zaman işte adam numune gösterdi.
Ya Rıfat, şimdi sen bunu ya Adnan Kahveci, Recep Yazıcıoğlu, Muhsin Yazıcıoğlu, Abdullah Gül.
Tabii. Öf. Adnan Kahveci hariç hepsiyle program yaptım abi.
Ben Adnan Kahveci ile 4 gün Güneydoğu gezisi birlikte aynı arabayla.
Ha, sen beraber geziye çıktınız. Evet.
Ondan sonra Allah rahmet eylesin trafik kazası yaptı. Çok iyi bir dostluk kurmuştuk.
Bunların hepsini ekrana aldık Rıfat biz. Abdullah Gül'le program yaptık. Malatya, yani Türkiye'deki siyasetçilerin o dönem çok önemli. Ben Muhsin Yazıcıoğlu'yla 3 kez mi 4 kez program yaptım.
İki defa da benim programım var rahmetli Yazıcıoğlu.
Recep Yazıcıoğlu.
Recep Yazıcıoğlu'yla programımız var.
En son da Rıfat Sayın Yazıcıoğlu ile yaptığımız son programda TV Malatya'da bir zarfını unutmuştu giderken masa üstünde. Bir yerlerin fotoğrafını çekmişti. Dağlık bir bölgenin.
Çok iyi fotoğraf çekiyorum.
Evet, çekmişti. Onu ulaştıramamıştık da sonrasında. Yani düşünüyoruz o günlerde biz Malatya'da, Malatya yerel televizyonu, karasal kanal olduğumuz halde karasal linkte yayın yapan bir kanal, çok özel insanları konuk ettik.
Evet. Rauf Denktaş'la programı yaptım abi.
Rauf Denktaşlarla, yani çok çok özel insanlarla program yapabilme şansını elde ettik.
Cumhurbaşkanıydı ya.
Şehrimizle ilgili de gerçekten o dönemlerde
Abi her şeye layık bir şehir. Vallahi yemin ediyorum. Bizim potansiyelimiz bu. Abi altın yere düşmeyle ne derler? Pul olmaz. Biz çok özel bir şehriz. Biz duygusallıkla söylemiyoruz. Biz bunları gördük, geçirdik. Mesela futbol ya. Ya neleri görmedik ya. Ya neleri görmedi bu şehir. Niye layık olmasın kardeşim?
ve göreceğiz de Rıfat. Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Bence de ya.
Biz bu deprem sürecini en iyi şekilde atlatıp çok daha güçlü ayağa kalkacak şehirlerden biri konumundayız.
Bir zıplamayla evet.
Ha.
Ama Bülent şu anda vebal ne biliyor musun?
Ha şu ara moralimizi iyi yerde tutabilmemiz lazım.
Vebal ne biliyor musun? Buradan bir çağrımız olsun mu? Şimdi bu bölümün sonu geldi. Ondan sonra özel birkaç mesele var, onlara gireceğim. Şu anda vebal bir kaos yaşıyor muyuz? Ya trafikte de yaşıyoruz, asayişte de yaşadık. Toz duman bilmem ne de var. Bunun altını kalınlaştırmak vebal. Bence.
Bunun üzerinde tepinmek, bu olumsuzluklar üzerinde çok böyle şehri demoralize edebilecek, gelecekle ilgili umutlarını ortadan kaldıracak tarza girmemek lazım.
Ya yanlış ya. Evet ya. Yani evet ya. Ya bu ne olmuyor, olmayacak falan hikayesi doğru değil.
Olacak her şey zaman geldiğinde yerli yerine oturacak Rıfat. Ve Malatya baktığında ama olacak.
Ya bu 2 yıl alacak, 3 yıl alacak, 5 yıl alacak, 1 yıl alacak. Ya bilmiyorum işte bir şey olur.
Sabredebilmemiz lazım.
Evet.
Bu zorluğu aşmamız lazım. Bu zorluğu aşarken de birbirimizi çok kırmadan, dökmeden, iyi tutunarak.
İyi tutunmamız lazım.
Çünkü tarih bu dönemi yazacak Rıfat. Tarih yazıyor da.
Kimin ne yaptığını da yazacak.
Ne yazıyor, kim, hangi pozisyonu aldı?
Bence de.
Çocuklarımız, torunlarımız bize veya şu anki evlatlarımızın torunları, onlara da soracaklar. O gün siz ne yaptınız, nasıl yaşadınız, o süreci nasıl atlattınız?
Ha, şüphesiz ya. Tabii tabii tabii.
Yani bugün 3 yılda, 5 yılda atlattığımız süreci belki 10 dakikada oturup anlatıp çıkacaklar insanlar. Ama o ızdırabın 3 yıl, 5 yıl sürdüğünü o gün o çocuklar ve nasıl yaşandığını bilmeyecekler.
Aynen öyle.
Bilemeyecekler. Anlattığında da anlamaları da çok kolay olmayacak.
Kolay değil.
Ama bu dönemi birbirimizi çok kırıp dökmeden, çok ezip parçalamadan atlatabilirsek ne mutlu bize.
Evet. Peki.
Çünkü atlatacağız Allah'ın izniyle. Bir şekilde bu günler geride kalacak.
Ya bitecek başı parçası yok.
Çok güzel günlerde inşallah bu şehrin geleceğinde olacak.
İnşallah.
Bir ara finale gidiyoruz. Efendim bir reklam arası. Biraz tanıtım konusuyla alakalı 2026 yılına dönük bir şey var Sayın Valinin de bir bakışı. Birkaç konu var, onlara özel gireceğiz. Ne olur ayrılmayın, hemen geliyoruz.